Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle Japonya Uluslararası İşbirliği Ajansı ile birlikte risk altında olan Bursa için deprem temasıyla masaya oturuldu. Deprem riskini azaltma ve önleme planlaması projesiyle uzman ekip Bursa'yı depreme dirençli hale getirmek için çalışıyor.
Bu projeyle muhtemel bir depremde ilimizde hasar riski yüksek alanlar belirlenecek. Kentsel yapıların hasar görebilirlik analizi yapılacak ve bu yapıların güçlendirilmesi ya da yeniden yapılmasına yönelik öneriler sunulacak.
Deprem riskini azaltma ve önleme planlaması projesinin sunumu heykeldeki tarihi belediye binasında yapıldı.
Japonya'daki deneyimleri de görmüş oldu başkanımız daha önceki ziyaretiyle. Buradan sonra bu projeyle Japon tecrübesini Bursa'ya getirip Japonya'da edindiğimiz deneyimleri Bursa'nın değişik faaliyetlerine, değişik bölümlerine aktarmak istiyoruz. Bu projenin amacı bu.